Bir oyun neden her yıl yeniden oynanmaya ihtiyaç duyar? Bu videoda geleneksel Türk halk tiyatrosunun en eski ve en canlı biçimlerinden biri olan köy seyirlik oyunlarını konuşacağız. Konuyu hem kültürel hafıza hem de performans açısından ele almak bize bu türün Türkiye tiyatro tarihindeki konumunu ve önemini de göstermiş olacak. Köy seyirlik oyunları en temelde çeşitli törenler. Bunlar evlilik törenleri, sünnet törenleri olabilir veya yağmur duası, çeşitli tarımsal bereket ritüelleri ya da ev dolanmaları şeklinde gerçekleşebiliyorlar. Fakat çoğu zaman köylü de tam olarak bu oyunları neden yaptıklarını bilmiyor. Ama yine de her yıl aynı tarihlerde bu oyunları oynarlar. Anadolu köy seyirlik oyunlarının çok benzerleri çevre coğrafyalarda da bulunuyor. Balkanlarda, Yakın Doğu ülkelerde veya Doğu Avrupa ülkelerinde de bu köy seyirlik oyunlarının oldukça benzerlerine rastlanabilir. Bu oyunlar tarihsel ve kültürel olarak birbirinin üzerine eklemlenmiş oyunlar. Yani belki de 10 yıl önce bambaşka oynanan köy seyirlik oyunları bugün daha farklı oynanıyor. Bunun birçok farklı sebebi olabilir. Hem dünya değişiyor hem de oyunu oynayanların gündelik hayat pratikleri değişiyor. Çoğu zaman da bu sebep aslında köy seyirlik oyunlarının temelde tarımla ilişkili olmasına bağlı. Tarımla veya hayvancılıkla uğraşan köylerde oldukça yaygın yapılan köy seyirlik oyunlarında yine bugünkü tarım ve hayvancılıkla olan ilişkilenme biçimine göre oyunun kendisi de değişebiliyor. Keza bu oyunların bazıları çok çok daha eski. Her yüzyılda muhtemelen değişerek, dönüşerek bugüne kadar gelmiş oyunlar. Metin And'ın bu konuyla ilgili anlattığı çok güzel bir hikaye var. Tarihçi Steven Runciman Suriye'de bir kazı araştırması yaptığı sıralarda bulunduğu bölgeye bir demir yolu döşeniyormuş ve demir yolunun döşendiği bölgelerden birinde Müslüman halkın oldukça bağlı olduğu bir türbe bulunuyormuş. Bunun üzerine bu türbenin yerinin değiştirilmesine karar kılınmış ve gönüllü Müslüman işçiler yardımıyla kazı işlemleri başlamış. Fakat kazı yapıldıkça görülmüş ki evliyanın yeri boş. Kazı yine de devam etmiş, belki daha derinlerde olabilir diye. Ve derinlere gittikçe Hristiyan bir azizin gömülü olduğuna dair bazı bulgulara rastlanmış. Yani azizin iskeletine ulaşılmamış fakat bazı nesneler, kolye veya bir kıyafet parçası gibi çeşitli nesnelere rastlanmış. Azizin iskeletine ulaşılamadığı için kazı daha da derinlere devam etmiş ve en sonunda bulunan şey çok tanrılı dinler zamanından kalma bir tanrı heykeli başıymış. Bu hikaye sembolik değeri açısından da oldukça önemli bence. Aslında köy seyirlik oyunlarında da buna benzer bir katmanlaşma görüyoruz. Fakat Anadolu'daki köy seyirlik oyunlarına odaklanacak olursak bunlar çoğunlukla kış yarısı dönemlerinde yapılan mevsimsel ritüeller veya bazı hayvanların yuvalanması, bazı hayvanların çiftleşme dönemleri veya ekinlerin yeşerme dönemine göre şekillenen oyunlar. Dolayısıyla aslında köy seyirlik oyunlarının kaynaklarının oldukça işlevsel kökenleri olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bu kaynaklar her ne olursa olsun köylü bu oyunları yapma işlemine oyun çıkarma diyordu.
Bu da bana oldukça ilginç gelen konulardan bir tanesi aslında. Çünkü bugün Türkçe'de bir tiyatro oyunu yapma işlemine de oyun çıkarma deniliyor. Yeni oyun çıktı mı? Oyununuz ne zaman çıkıyor? Yeni sezona bir oyun çıkarıyoruz. Sonuç olarak köy seyirlik oyunlarının kökenleri çeşitli törenlere bağlanıyor. Fakat bu oyunlar nasıl oyunlardı? Nelerden oluşuyordu? Köy seyirlik oyunlarındaki tiyatroya dair nitelik, onlardaki kılık değiştirme, maske kullanma, sözlü dalaşa girme veya çeşitli söz oyunları oynama niteliğine kadar gidiyor. Bu oyunların bazılarında eylemin taklidini de görürüz. Yani eylemin taklidinden kastım da örneğin bu oyunlardan birinde karakterlerden biri bir diğerine vuracakken gerçekten vurmaz da vuruyormuş gibi yapar. Yani vurma eylemini taklit eder. Çoğunlukla da bu eylemin taklidi bölümleri sözlü çatışma içeren bölümlerde yer alıyor. Köy seyirlik oyunlarındaki ana konu da iki ailenin çatışması çoğunlukla. Bu çatışma esnasında taraflardan biri ölür ve bazı ritüellerle ölen kişi dirilir ve oyun bu şekilde tamamlanmış olur. Seyirciler de kişi öldüğünde yas tutar, dirildiğinde de sevinir. Bu hikayeye mitolojik olarak farklı coğrafyalarda da rastlıyoruz. Ölüp dirilme arketipi çoğunlukla kış mevsiminin bitmesi ve ilkbaharın gelmesine bağlanıyor. Yani ekinlerin yeşerme süreci. Örneğin Babil mitolojisinde İştar'ın hem sevgilisi hem kocası olan Temmuz'un her yıl ölüp yeniden dirilmesi, Hristiyanlıkta ölüp dirilen İsa, Attis ve Kibele hikayesi. Bu diriliş törenlerine Hilaria deniliyor, yani sevinç. Bunun yanında tiyatronun ritüelistik kökenlerini konuştuğumuz videoda da Demeter ve Persefone mitini ayrıntılı olarak incelemiştik. Demeter ve Persefone miti de yine mevsim dönümü ritüellerine bağlanıyor. Bu tarz köy seyirlik oyunlarına Metin Ant Malatya'dan bir örnek veriyor. Kış Yarısı oyunu. 28 Ocak tarihinde oynuyorlar bu oyunu. Oyun oynanmadan bir gün öncesinde de köylüler köyü dolaşarak davul ve zurnayla ertesi gün oyunun oynanacağını duyuruyorlar. Tören gününde de gençlerden biri yüzüne bir sakal takar ve yaşlı baba figürüne girer. Diğeri de genellikle kömürle yüzünü karaya boyayarak Arap olur. Aralarına 10-15 kişi daha alarak tüm köyü dolaşırlar. Bu ev ziyaretlerinde yanındakiler şarkılar ve türküler de söylerler ve bir noktada ihtiyar baba ölür. İhtiyar baba öldüğünde ev sahibi gelen gençlere nohut ikram ederler veya durumları varsa maddi bir destek sağlarlar onlara ertesi gün yapacakları oyun için. Ve bu nohut veya maddi destek geldiğinde de ihtiyar rolündeki kişi yeniden dirilir. Sonrasında da yine müzik eşliğinde o evden çıkarlar ve bir sonraki eve doğru yolculuklarına devam ederler. Bunun yanında köy seyirlik oyunlarında yine oldukça işlenen bir konu kız kaçırma oyunu. Bu da aslında hem mitolojik bir yansıması var, yani Persephone'nin Hades tarafından kaçırılması gibi, hem de bunun yanında köylerde oldukça yaşanan kız kaçırma sorununun bir yansıması. Aslında buna benzer bir şeyi savaş oyunları için de söyleyebiliriz. Antik Yunan mitolojisinde tarım bereket tanrıçası olan Demeter'in kızı Persefone, yeraltı tanrısı Hades tarafından kaçırılır. Yeraltı dünyasına kaçırılır.
Ve yılın 4'te 3'ü kadar zaman diliminde yer altında hapsedilir Persefone. Bunun üzerine yeryüzünde de ekinler bitmez, kış gelir, soğuk gelir ve kuraklık gelir. Yılın o 4'te 1'lik zamanında Persefone yeryüzüne geri çıkar ve o süreçte de ilkbahar ve yazı deneyimler yeryüzü. Yani köy seyirlik oyunlarının çeşitli versiyonları bu mitteki hem Hades tarafından kaçırılma, yani kız kaçırılma hikayesini hem de mevsim dönümü hikayesini farklı farklı oyunlarda sembolize ediyorlar aslında. Örneğin Burdur köylerinde oynanan Efe ve Kadı oyununda bir Gürcü kızı kaçırılıyor ve bunun üzerine anne eline beşik alıp ağlıyor, yas tutuyor. Kızı dönünce de seviniyor. Bu tarz oyunlarda seyirci de genellikle anneyle bir özdeşlik kuruyor. Kız kaçırıldığında anne yas tutarken seyirci de yas tutuyor. Kız geri döndüğünde anne sevinince seyirci de sevinmeye başlıyor. Bunun yanında Kırşehir'in Mucur ilçesinde Koca oyunu, Seferihisar'da doğrudan adı Kız Kaçırma olan oyun, Fethiye'de oynanan Arap oyunu, Çankırı'da oynanan Deve Kıpti gibi oyunlar da yine aynı kökenlere sahip. Bazı oyunlarda ise kız kaçırma ve ölüp dirilme eş zamanlı olarak gerçekleşiyor. Yani bu iki ayrı miti birleştiriyorlar. Çok rastlanan bir başka konu da aklarla karaların çatışması. Çoğunlukla aklar ve karalar çatışmasında kara olan yenilir ve yenildikten sonra yeniden dirilir. Yani yine bir ölüp dirilme oyunuyla ak kara çatışması birlikte ele alınmış oluyor. Seyirlik oyunlarda hayvanların çiftleşmesi de oldukça yaygın olarak ele alınır. Her köyde bu değişiyor tabii. O köyde hangi hayvan yoğun olarak bulunuyorsa o hayvan ile ilişkilenen çeşitli oyunlar yapılıyor veya o hayvanların derisinden yapılmış kostümler giyiliyor. Ek olarak bu oyunlarda sopa, tokmak gibi çeşitli fallik öğeler de oldukça yoğun bir şekilde bulunur. Çoğunlukla köy seyirlik oyunlarını erkekler oynuyor. Zenneler buna bir örnek gösterilebilir. Fakat erkek rolünü de yine erkek oynuyor. Yani şöyle diyebiliriz. Örneğin bir kız kaçırma oyununu ele alalım. Burada bir gelin bir de damat var ve bir de kızı kaçıracak olan başka bir erkek var. Üç karakterin üçü de kılık değiştirmiş erkekler tarafından oynanır. Ve hatta erkek kılığına girmiş kadın rolünü de yine bir erkek oynar. Yani maske üstüne maske üstüne maske diyebiliriz. Çoğunlukla kullanılan kostümler de maskeler de hayvan derisinden yapılıyor veya erkekler yazmaları başlarına ve yüzlerine bağlıyorlar. Sakallarını yazmayla kapatarak aslında kadın kılığına giriyorlar. Çoğu zaman bu oyunları da köydeki aynı kişiler oynuyor. Yani her yıl aynı kişiler tekrardan bu oyunları oynuyorlar. Ve oyunları yapabilmek için de zaman ayırıyorlar ve bunun için çeşitli kostümler için bazı çalışmalar yapıyorlar ve gerekli maddi desteği de yine köylülerden alıyorlar. Yani ev gezmelerinde yapılan bu maddi destek Veya yiyecek alma süreci aslında bütün köy için yapılmış bir seyirlik oyunun maddi desteğini sağlamak için yapılıyor. Bu çoğunlukla daha evrensel diye nitelendirebileceğimiz mitlerin veya törenlerin yanında farklı köylerin kendi kuruluş hikayelerine dair köy seyirlik oyunları da mevcut. Örneğin Beypazarı'nda Sığırcı Keloğlan diye bir oyun varken İzmir'de Köroğlu Köyü oyunu var. Maraş'ta Araplı Köyü'nde Mercan oyunu oynanırken Kayseri Derepınar'da Berber oyunu oynanıyor. Örneğin Antalya düğünlerinde de Topal oyunu oynanır. Bunlar belki de törensel niteliklerini değiştirerek günümüze kadar gelmiş olan çeşitli oyunlar. Yani belki de o köyde yaşamış olan birinin taklidi gelenekselleşmiş ve günümüze kadar ulaşmış. Fakat bunun yanında köy seyirlik oyunlarında seyircinin doğrudan oyuna katılımı bu oyunların doğaçlamaya uygunluğuyla da ilişkili. Çünkü oyunu oynayan oyuncular seyircilerden birini sahneye davet edebilir. Veya seyirciler gönüllü olarak kendileri sahneye çıkıp oyunun bir yerine eklenebilirler. Mesela kız kaçırma oyunlarında seyirciler kız kaçırılmasına yardım edebilir veya bunu engellemeye çalışabilir. Oyunların mekanları da genellikle köy meydanları veya kahvehaneler ya da köydeki büyük bir evin geniş avlusu gibi kalabalık olarak köy halkının rahatlıkla buluşabileceği alanlar ve böylelikle geniş bir meydan olduğu için hem oyunları rahat rahat izleyebilecekleri bir alan oluyor, hem rahatça müzik yapabilecekleri, davul zurna çalabilecekleri bir alan, hem de bu oyunlar tamamlandıktan sonra bütün köy topluca dans ediyor. Bunun için de yeterli bir boş alan gerekiyor aslında. Oyuncular da genellikle köy halkından olan kişiler, yani o köyde yaşayan kişilerden oluşuyor. Çoğunlukla gençler. Bu oyunların bazılarında bazı söz dalaşı bölümleri de var ve buralarda da tekerlemeler, bilmeceler veya birbirine atışmalar yapılabiliyor ve mizahi unsur da biraz buradan çıkıyor aslında. Tabii yine erkeklerin kadın kılığına girerek çeşitli oyunlar oynaması da yine güldürü öğesini artıran bir şey. Davul ve zurna gibi enstrümanlar da köy seyirlik oyunlarında en sık kullanılan enstrümanlar. Bu enstrümanlar oyunların başlangıcını ve bitişini vurgulamak ve oyunun içindeki önemli bir anı daha da yükseltmek için kullanılan yan ürünler olarak yer ediyorlar. Köy seyirlik oyunlarındaki performansın niteliği de onların hem ritüelistik kökenlerine hem de topluca katılım etmenine bağlı olarak konuşulabilir. Çünkü aslında bu oyunlar sayesinde köylüler bir araya gelerek eğleniyorlar ve birlikte bir performans üretiyorlar. Dolayısıyla bu kolektif katılım toplumsal bir eylem olarak da düşünülebilir. Tabii köy seyirlik oyunları bugün artık her köyde devam edemiyor. Bunun sebebi de özellikle köylerdeki genç nüfusun gitgide daha da azalması. Ek olarak tabii ki tarım ve hayvancılığın da azalması bu konudaki önemli unsurlardan biri. Örneğin bir Çorumlu arkadaşımın köyünde 15 yıl öncesine kadar düzenli olarak yapılan bir saya dolanması varmış. Fakat yaklaşık olarak 15 yıl öncesinde saya dolanmasını yapmayı bırakmışlar. Çünkü o köyde yaşayan gençler artık büyük kentlerde yaşıyorlar. Saya dolanması da Anadolu köy seyirlik oyunlarının yine en önemli ve en yaygın biçimlerinden bir tanesi. Bu ritüel bir dolaşma biçimi aslında. Çoğunlukla bu dolanmalarda gençler koyun ve keçi postuna girerler, bir çıngırak alırlar ve çıngırağı çalarak o kostümün içindelerken ev ev dolaşırlar. Ve ev ev dolaştıklarında da aslında temel olarak bolluk ve bereket için dua ederler. Genellikle bu saya dolanmaları kışın bitimi ve ilkbaharın geçişi olan dönemlerde yapılıyor. Yani doğanın yeniden canlanacağı zamanlarda. Son olarak köy seyirlik oyunlarından kukla ise Anadolu'ya Orta Asya'dan geliyor. Ve bu kuklalarla köylüler çeşitli söze dayalı dramatik niteliği olan oyunlar oynuyorlar. Bu oyunların bazıları erkekler tarafından oynanırken bazıları kadınlar tarafından da oynanabiliyor. Sadece erkeklerin oynadığı oyunlar köyün çeşitli mekanlarında yer edebilirken kadınlar bir kukla oyununu oynattığında çoğunlukla bu kına gecelerinde oluyor. Evet, kökenlerini bolluk ve bereket törenlerinden alan köy seyirlik oyunlarını konuşmuş olduk. Köy seyirlik oyunları geleneksel Türk halk tiyatrosunun en önemli parçalarından biri. Çünkü bu oyunlar yazılı metne dayanmayan, sahnesiz ve seyircinin aktif katılımını önemseyen oyunlar. Son olarak köy seyirlik oyunlarını konularına ve kaynaklarına göre ayıracak olursak şöyle bir kategorizasyon çıkıyor aslında karşımıza. Ölüp dirilme oyunları, kız kaçırma oyunları, çatışma ve savaş oyunları, hayvan taklidi ve bereket törenleri, kukla oyunları. Türkiye Tiyatro Tarihi serisinin ilerleyen videolarında geleneksel Türk Halk Tiyatrosu'nun diğer oyunlarına da bakacağız. Sırasıyla Karagöz, Orta Oyunu, Meddah gibi oyunları ayrı ayrı detaylı olarak inceleyeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.